Evet arkadaşlar, merhaba, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ne oynuyoruz biliyor musunuz? Funky Friday. Aranızda oynayanlar vardır. Hadi abi, ben biriyle kapışmak istiyorum. Geliyorum aga. Geldim. Geldim sana. Oyun pek yüklenmediği için arkadaşlar böyle. Favorites Ballistic Red no. Oğlum bu oyuna yeni haritalar eklenmiş. Abi. Benim seçtiğim gelmedi, adamınki geldi. Aga benim bu şarkıya alışık değilimdir kesin. Neyse açalım biraz sesini. Başlıyoruz. Playtime'ı biliyorum. Biraz zor olacak. Hard mode'da seçmiş bir de adam. Hard mode'da seçmiş aga. Çok adam hiç basamıyor aga. Oh. Hard'da açtığı için böyle oluyor arkadaşlar. Yoksa normalde açsa ben bir coşardım ama. Arada notaları karıştırabiliyorum arkadaşlar. O yüzden oluyor. Neyse güzel ilerliyoruz. Adamın skoru benden daha çok fazla. Adama bakmaktan notalara basamıyorum aga. Arkadaşlar az önceki için özür dilerim. Adama bakmaktan notalara basamıyorum. Çok zor. Ay. Ben bu Playtime şarkısını hep karıştırıyorum ya. Adam basmıyor.
Kafam karışıyor. VS atıyoruz ama zor yani. Adam hiç basmıyor. Kafam karışıyor hep ya. Allah'ım ya, çok zor. Playtime'ı seçti adam. Zor oldu biraz benim için. Neyse, bu sefer ben onunla vs. Onunla vs atacağım ve kendi şarkımı seçmeye çalışacağım. Ben yine geliyorum. Bence adamın şarkısı çıkacak. Aa, çok zor, çok zor, çok zor. Çok zor. Hadi, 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 hadi. Hadi. Oğlum. Ah, benimki şimdi. <laughs> Kesin benimki seçildi. Çünkü ben bu arka planı seçmiştim. Hadi bakalım. Aga, benimki niye yüklenmiyor ya? Yok, Access Fading hard. Aga, ben de hard seçiyorum. Aga, lütfen lütfen hadi. Başlasın artık şarkı. Başlasın. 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 İşte geliyor. Özel harekat. Hadi hadi. Kimin şarkı? Heh.
Başlı. O ne? Fading mi? Yani bu notaları pek karıştırmıyorum ben aslında. Adam benden daha iyi yapacak. Dur, biraz karıştırdım arkadaşlar. Aga bu şarkı çok kısa sürüyor. Aga bir benim şarkım seçilsin ya. Lütfen aga. Lütfen. Headache. Bu galiba Garcelo'nun fanı. Aga bu ne? Bir benim şarkım seçilse yolu ya. 12 seçildi. Oh, benimki. Aga ben bu şarkıyı çok seviyorum dostum. Evet arkadaşlar, şarkının yarısında video kesilebilir. Bu benim sorunum değil. 10 dakika içinde çekiyor o yüzden. Rastgele basıyoruz aga burada. Çok çok şey sesi duyuyorsunuz şu an. Çok kaçırma sesi duyuyorsunuz. Çünkü gerçekten adamla ben tuşlara rastgele basıyoruz aga. Çok. Evet arkadaşlar, aga GG. Evet arkadaşlar, hiç kimse beni anlamıyor zaten, kapışmıyor. Şimdi ben de kendi şarkımı seçiyorum. Ve başlıyorum.
3, 2, 1, go!
Dur ne?
Burada animasyon değiştirdim arkadaşlar. Bu taktığım animasyon da çok şey bir arka çok pahalı bir hareket. Güzel.